Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Ankara Yayınları 8. Sınıf Matematik Güçlendiren 3. Fasikül ile dersimize devam ediyoruz. Ondalık gösterimlerin karekökleri ve gerçek sayılar ödev testindeyiz. Birinci sorumuzu büyütelim. Aşağıdaki daire şeklindeki resimlerin çevrelerinin uzunlukları toplamı 15 santimetredir. Büyük resmin bir yüzünün alanını vermiş bana, küçük resmin alanını istiyor. Öncelikle dairenin alanı hangi formülden bulunuyordu? Pi r kare. Bu bana dairenin alanını veriyordu. Peki arkadaşlar, çevre uzunluğu hangi formülden bulunuyordu? 2 pi r. Bu da çevre uzunluğu. O zaman şimdi şöyle söylüyorum. Öncelikle ben büyük resmin alanını biliyorum ve pi yerine 3 alabiliyorum. O zaman 3 çarpı r kare dedim. Eşittir 6 tam %75. Ben burayı 3'e böldüğümde arkadaşlar r kare değerimin 2 tam %25 olduğunu buluyorum. Hatta şöyle yazalım. R kare eşittir 225 bölü 100'dür. R'yi bulabilmek için her iki tarafın karekökü alınır arkadaşlar. Buradan R değerim, bakın 225 dışarıya 15 diye çıkar, 100 ise dışarıya 10 diye çıkar. Yani büyük resmin arkadaşlar yarıçapı 15. O zaman büyük dairenin arkadaşlar çevre uzunluğunu bulalım. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapım 15 bölü 10. Buradan sadeleştirme işlemleri yapmak istiyorum. 5'e böldüm. 5 ile sadeleştireceğim. 3 kalır, 2 kalır. Ekiler gitsin. 3 çarpı 3'ten büyük dairenin çevre uzunluğunu 9 olarak bulduk. Büyük dairenin çevre uzunluğu 9 ise küçüğün çevre uzunluğu 6'dır. Çünkü toplamları 15'miş. O zaman şu anda arkadaşlar biz küçük dairenin çevre uzunluğunu biliyoruz. O zaman diyorum ki 2 pi r formülü küçük dairede 6'ya eşit olacak. Pi yerine yine 3'ü alalım. Eşittir 6. Burası zaten 6. O zaman r değerim yani yarıçapım 1'miş. 1 ise ben gelirim şimdi alanımı hesaplarım. Pi çarpı yarıçapım 1'in karesi. Buradan cevabım yine 3 santimetre kare olarak gelir. Bir yüzünün alanı 0 tam 10 binde 16 metrekare olan kare şeklindeki birbirine eş 15 tane kartonun tamamı aralarına boşluk kalmadan ve kartonlar üst üste gelmeyecek şekilde birleştirilerek dikdörtgen şeklinde bir karton elde ediliyor. Buna göre elde edilebilecek dikdörtgen şeklindeki kartonun çevre uzunluğu en az kaç metredir?
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Öncelikle benim bu küçük karemin bir kenar uzunluğunu bulmam lazım. Bana alanını, bakın alanı dikkat ederseniz karekök içerisinde verilmiş. Yani 16 bölü 10.000 olarak verilmiş. Bunu bir dışarıya çıkaralım. 4 bölü 100'dür. Bu benim alanım arkadaşlar. Bir kenar uzunluğunu bulabilmek için alanın bir daha karekökü alınır. Buradan bir kenar uzunluğumuz 2 bölü 10 oldu. Yani benim karemin bir kenar uzunluğu 2 bölü 10. Ardından diyor ki 15 tane kartonun tamamı aralarında boşluk kalmadan ve kartonlar üst üste gelmeyecek şekilde birleştirilerek çevre uzunluğu en az olan bir dikdörtgen kartonu elde ediliyor. Arkadaşlar benim zaten bakın iki tane ihtimalim var. Ya yatay sırada bir tane olacak, dikey sırada 15 tane olacak. Çarpımlarından 15 tane karton olduğunu göreceğim. Veya yatay sırada 3 tane olacak, dikey sırada 5 tane olacak. Burası benim için önemli. Yani aslında yaptığım şey 15'i çarpanlarını ayırmak. Gelelim arkadaşlar, bunu ayıralım. Şöyle böldüm. Şurayı da böldüm. Şunu birazcık daha düzeltmeye çalışalım. 1, 2, 3, 4. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. Şunu şöyle bir silelim. Geldim. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane aralık oldu? 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi de koydum. Ardından arkadaşlar burayı yatayda 3'e bölmem gerekiyor. 3'e böldük. Bu şekilde bulduk. O zaman arkadaşlar diyoruz ki çevre uzunluğu en az olması için burada ikinci çizdiğim şekilde dizilmesi lazım. Geldim, bir kenar uzunluğum 2 bölü 10. Burası 2 bölü 10, 2 bölü 10, 2 bölü 10. Dikdörtgenimin kısa kenarı ne olur? 6 bölü 10. Burası 2 bölü 10, burası 2 bölü 10, burası 2 bölü 10, burası 2 bölü 10, burası 2 bölü 10. 5 tane olduğu için uzun kenarım ne olur? 5 çarpı 2 bölü 10'dan 10 bölü 10 olur. Bu da arkadaşlar 1'e eşittir. O zaman diyorum ki benim uzun kenarım 1, kısa kenarım 6 bölü 10. Çevre uzunluğunu hesaplayalım. Artı 1'den ben buradaki 2'yi içeriye dağıtmak istiyorum. 2 ile 6'yı çarptım 12 bölü 10. 2 ile 1'i çarptım 2. Burası 1 tam 10'da 2'dir. 2 ile topladığımda 3 tam 10'da 2 metre olarak buluruz arkadaşlar.
3 tane karesel bölge verilmiş. Bunların alanları sırasıyla veriliyor. Bu tel ile oluşturulabilecek en büyük karesel bölgenin alanı. Şimdi öncelikle alanım 0 tam 10'da 6 ise 16 bölü 100'dür. Bunun karekökünü alıyorum arkadaşlar. 4 bölü 10'dur. Yani en küçük karenin bir kenar uzunluğu 4 bölü 10. Ardından ortanca kareye geldim. Alanım 0 tam %81. Yani 81 bölü 100'dür. Buradan 9 bölü 10 olduğunu buldum. Buradaki karenin bir kenar uzunluğu 9 bölü 10. En büyük kareye geldim. Alanım 1 tam %44 yani 144 bölü 100'dür. Buradan karekökünü alıyorum. Bir kenar uzunluğunun 12 bölü 10 olduğunu buldum. O zaman arkadaşlar bir tel kıvrılarak bu bölge oluşturuluyorsa ben çevre uzunluklarını hesaplayacağım. Yani en küçük olanın bir kenar uzunluğu arkadaşlar 4 bölü 10 kare olduğu için 4 ile çarpacağım. Çünkü 4 kenarı var. Ortancanın bir kenar uzunluğu 9 bölü 10, çevre uzunluğunu bulmak için 4 ile çarptım. En büyüğü arkadaşlar 12 bölü 10, bunu da 4 ile çarptım. Burası 16 bölü 10 artı 36 bölü 10 artı 48 bölü 10 oldu. Toplayalım. Şurası arkadaşlar ne yapar? 52 bölü 10 yapar. 48'i eklediğim zaman 100 bölü 10 olarak buldum arkadaşlar. 100 bölü 10'dan elimdeki telin uzunluğunu ben 10 metre olarak buldum. Peki benim elimdeki telin uzunluğu 10 metre ise bununla bir kare oluşturacağım. O zaman onu 4'e bölüyorum. Bir kenar uzunluğunu 5 bölü 2 olarak buldum. Bunun ondalık gösterimini bulabilmek için 5 ile genişlettim. Benim oluşturacağım karenin bir kenar uzunluğu 25 bölü 10 olacak. 25 bölü 10 ise alanım 25 bölü 10 çarpı 25 bölü 10'dan 625 bölü 100 oldu. Bu da C seçeneği olarak gelir. Aşağıda verilen taburenin yerden yüksekliği oturma bölümünün ok yönünde bir tam tur dönüşünde karekök bakın 324 bölü 100 santimetre artmaktaymış. Yani 324 dışarıya 18 diye çıkacak, 100 dışarıya 10 diye çıkacak. O zaman bir tam tur döndüğümde 18 bölü 10 artıyormuş. Bu taburenin yerden yüksekliği en az 53, en fazla 80 santimetredir. En çok kaç tam tur döner? O zaman 80'den 53'ü çıkarıyorum arkadaşlar.
Şurası 10 olacak. 7, 27. O zaman 27 santimetreyi dönmek için her tam turda 18 bölü 10 dönüyordu. 27 bölü 1 çarpı ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. 9 ile sadeleştirdiğimde 3 kalır, 2 kalır. 2 ile sadeleştirdiğimde 5 kaldı. 3 çarpı 5'ten en çok 15 tam tur döner dedik. Aşağıda renklerine göre özdeş olan 10 çubuk ve bu çubukların uzunlukları veriliyor. Bu çubukların her biri bir kenar olacak şekilde alanı santimetre kare cinsinden irrasyonel olan dikdörtgenler oluşturacakmış. Buna göre hangi iki renk çubuk kullanılmış olamaz? Şimdi öncelikle sarı ile başlayalım. Uzunluğu karekök 80. Bu 16 çarpı 5'tir. Yani burası dışarıya arkadaşlar, şöyle kalemimizi inceltelim. Burası dışarıya 4 kök 5 olarak çıkıyor. Maviye geldim. Karekökün içinde devirli bir sayı var. Devirli sayıyı nasıl rasyonel sayıya çeviriyordum? Sayımın tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonra devreden basamak sayısı kadar 9 atıyorduk. Burası 18 bölü 9'dan 2 oldu. Yani mavinin uzunluğu karekök 2'dir. Kırmızının uzunluğu 2 kök 5'tir. Yeşilin uzunluğu 6 kök 2'dir. Morun uzunluğu arkadaşlar 3 kök 5'tir. Ardından diyor ki alanları irrasyonel olacak şekilde, yani benim buradaki uzunluklara baktığımda çarpımları irrasyonel olacak şekilde ben bir dikdörtgen oluşturuyorum. O zaman arkadaşlar mesela 4 kök 5 ile buradaki kök 5'li ifadeleri kullanamam. Yani ben sarıyı kullandığımda arkadaşlar mavi kullanacağım yanına. Veya sarıyı kullandığımda yeşil kullanacağım. Bu olabilir. Ama arkadaşlar kesinlikle sarı ile kırmızıyı aynı anda kullanamam. Neden? Sarının bir kenar uzunluğu 4 kök 5, kırmızının kenar uzunluğu 2 kök 5. Buranın çarpımı 8 çarpı 5'ten 40 olur. 40 da arkadaşlar rasyonel sayıdır. Biz irrasyonel olarak bulacaktık. Dolayısıyla sarı kırmızı kullanılamaz. Aynı mantıkla sarı mor da kullanılamaz. Şıklarda sarı kırmızıyı verdiği için D seçeneğimi işaretledim. Aşağıda dikdörtgenler prizması şeklinde verilen kutunun hacmi santimetre küp cinsinden rasyonel sayıdır. Bakın rasyonel kökten kurtuluyorum demektir. O zaman bir hacmini bulalım. Karekök 54 çarpı karekök 27 çarpı soru işareti 54 dediğimiz arkadaşlar 9 çarpı 6'dır.
27 dediğimiz arkadaşlar 9 çarpı 3'tür. Soru işaretini zaten bilmiyorum. 9 kökün dışına 3 diye çıktı. Burası 3 kök 6 oldu. Yine 9 kökün dışına 3 diye çıktı. Burası 3 kök 3 oldu. Çarpı soru işareti. Burada sizden istediğim şey şu. Zaten katsayıları yani 3'leri çarptım 9. Kök 6'yı kök 2 çarpı kök 3 olarak açtım. Yanında bir tane daha kök 3 var. Bunların çarpımı da 3 yapar. O zaman 9 ile çarptım arkadaşlar. 27 kök 2 çarpı soru işareti. Buranın sonucu rasyonel olacakmış. Yani ben kök 2'li ifadeden kurtulacağım. A seçeneğine geldim. Burası 2 kök 5'tir. Bunları çarparsam köklüden kurtulamam. B seçeneğime geldim arkadaşlar. Burası 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5. Burası zaten çıkmaz. Burada da olmuyor. C seçeneğine geldim. Bakın burası 4 kök 2'dir. Yani ben 27 kök 2 ile 4 kök 2'yi çarptım. Bakın kareköklü ifadeden şimdi kurtulabilirim. Dolayısıyla soru işaretiyle gösterdiğim yer karekök 32 olabilir. Aşağıda iki bölümden oluşan kartların her bir bölümüne bir sayı yazılmıştır. Buna göre bu kartlardan kaç tanesinin üzerindeki sayıların çarpımının sonucu irrasyonel sayıdır? Mor rengi ile başlayalım. Karekök 27 çarpı karekök 54. 27 dediğimiz 9 çarpı 3'tür. 54 dediğimiz 9 çarpı 6'dır. Buradan 9 kökün dışına 3 diye çıkar. 3 kök 3. Buradaki 9 da 3 diye çıktı. 3 kök 6. 3'leri çarptım 9. Kareköklü ifadelerin içini çarptığımızda 18 olarak buluruz. Hatta 18'de 9 çarpı 2'dir. Yani buradaki 9 kökün dışına 3 diye çıkıyordu. 3 ile 9'u çarptım. Buranın sonucu 27 kök 3 oldu. Bakın ben bir türlü kökten kurtulamadım. O zaman bu irrasyonel sayı oldu. Maviye geldik. 4 kök 2 çarpı karekök 98 eşittir. 4 kök 2 çarpı 98 dediğimiz 49 çarpı 2'dir. 49 kökün dışına 7 diye çıkar. 7 kök 2. 4 ile 7'yi çarptım 28. Kök 2'lerin çarpımı 2 yapar. Buranın sonucu 56 yaptı. Bakın arkadaşlar burası rasyonel sayıdır. Çünkü kökten kurtuldum. Bunu almadık. Yeşile geldim. Karekök 45 çarpı 4 kök 5. 45 dediğimiz 9 çarpı 5'tir. 9 arkadaşlar kökün dışına 3 diye çıkar. 3 kök 5 çarpı 4 kök 5. 3 ile 4'ü çarptım 12. Kök 5'lerin çarpımı 5 oldu. Buranın sonucu 60 oldu. Bu da rasyonel sayıdır. Bunu da almayacağız. Biz irrasyonel istiyorduk. Son olarak turuncu renge geldim.
2 kök 3 çarpı karekök 72. 2 kök 3 çarpı 72 dediğimiz 36 çarpı 2'dir arkadaşlar. Buraya geldiğim zaman 2 kök 3 çarpı 36 kökün dışına 6 diye çıkar, 6 kök 2. 2 ile 6'yı çarptım 12, köklerin içini çarptım 6. Karekök 6 dışarıya çıkamıyor. Dolayısıyla bulduğum sonuçta irrasyonel oldu arkadaşlar. Biz irrasyonel istediğimiz için mor ve turuncu doğru cevabım B seçeneğimdir. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.